Hormon tedavisiyle ilgili videomun altına birçok yorum var. Bunların sorularıyla ilgili uzun bir video yapacağım. Güzel sorular var. Merak edilen sorular var. Arkadaşlar, her şeyden önce benim böyle bir video yapma zorunluluğum yoktu. Yani hiç kimseye bundan bahsetmezdim. Bahsetme zorunluluğum da yoktu. Neden bahsettim? Çünkü ben de her şey açık, her şey ortada. Derler ya, yiğidin malı ortada. <laughs> O yüzden anlattım. Çünkü insanlar da öğrensin dedim. Bunlar çünkü çok herkesin başına gelecek şeyler belirli bir yaştan sonra. Bilgilensinler istedim. Bir, güzel sorular var, cevap vereceğim. Onun dışında itlik yapanlar da her zaman olduğu gibi çıktı. İşte şey yazmışlar. İşte iktidarsız kuşu ötmüyor filan. <laughs> Bir tanesini dedim ki oğlum benim kuş ötmüyorsa sen nasıl meydana gelecektin dedim. Sonra sildi galiba yorumu. <laughs> Çok merak ediyorsan bir el at bakalım. <laughs> Anlarsın. Ulan ne dangalak adamlarsınız ya. Arkadaşlar, bu öyle bir şey değil yani. O bir anda iktidarsız, öyle bir şey değil bu. Yani şöyle bir şey bu. Mesela haftada 7 gün yaparken haftada 5 güne düşmek. İşte ben haftada 3 güne, 4 güne düşmemek için bu işin başında işi hızlandırdım. Tedaviye başladım. Öyle yani. <laughs> Hadi bakalım, görüşmek üzere. Güzel bir video geliyor. Uzun bir video. Bilgi dolu bir video geliyor. Görüşmek üzere herkese. <laughs> Bol şans. <laughs>